Serhat Neslihan'dan nasıl yardımcı olabilirim? Merhabalar, bugün sizlere şirketimiz olan Hunca Life hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Hunca Life kimdir? Hunca Life, Hunca Kozmetik İşleri bir firmadır. %100 Türk sermayesidir. Bütün gücünü yerli sermayeden almaktadır. Çerkezköy'de bulunan Orta Doğu'nun en büyük tesislerinde üretimini yapmaktadır. Bilindiği üzere 60 yıldır bilinen markalarıyla Türk kozmetik sektörüne damgasını vurmuş üstün bir kurumdur. 2010 yılında yönetim kurulu başkanımız Tuncer Uncan'ın vizyonuyla network marketing sektörüne de yatırım yapmış bulunmaktayız. Huncalife kimdir? Huncalife nedir? Huncalife neler vaat ediyor? Bugünkü videomuzda sizlere biraz bu konuda bilgi vermek istiyoruz. Da i̇çimle birlikte tanıştım, birlikte çalışıyordum demekten. Merhaba, ben Sinan. Otomotiv sektöründe teknik eleman olarak çalışıyorum. 8,5 yılı aşkın süredir CNC freze operatörlüğü ve CAM programcılığı yapıyorum. Yaklaşık 5 yılı aşkın süredir de doğrudan satış sektöründe eşimle birlikte part time olarak çalışıyoruz. Türkiye genelinde organizasyon çalışması yapmaktayız. Yaklaşık 4 ay önce Buncalak'la tanışma fırsatı bulduk ve çok kısa bir zamanda, 2 ay gibi bir sürecin sonunda gelirimiz Asgari ücretin 3 katından fazlasına ulaşmış durumda. Kazancınıza kazanç katmak istiyorsanız sizleri de Unca Life ailesine bekliyoruz. 24 aylık yoğun bir çalışma sürecinin ardından Uncalayfa faaliyete geçirmiş bulunmaktayız. Ürün yelpazemiz içerisinde ...sel bakım gruplarından cilt bakım gruplarına ve renkli kozmetik gruplarına varan birçok ürün çeşidi mevcuttur. Hedefimiz 2012 yılı sonuna kadar bin seçkin ürüne ulaşmaktır. Merhaba, Hunca olarak 60 yıllık kurum olma güvencesine, milyonlarca memnun müşteri desteğine... ...ve bir dünya markası olmak yolunda devlet tarafından TurQuality ünvanına layık görülmüş bir şirketiz. Şimdi de Hunca Life olarak... ...network marketing sektöründe faaliyetimizi sürdürüyoruz. Merhaba ben Sahip. Bursa'da yaşıyorum. 13 yıldır kamu görevlisi olarak çalışıyorum. Yaklaşık 3 yıldır network marketing sektörüyle uğraşıyorum. 4 ay önce de Hunca Life ailesiyle tanıştım. Bu ailede olmaktan çok mutluyum. Şirketin gücüne e, inandık, buradayız ve kısa zamanda çok güzel başarılar imza attık. Bundan sonra da güzel başarılar yakalayacağız Hunca ile beraber. 4 ay önce tanışmış olduğum e, bu müthiş iş fırsatıyla çok güzel gelirlere kavuştum. E, daha ikinci ayımda 3000 lira gibi kayda değer bir kazanca ulaştım. Alt ekibimden de insanların para kazanmasına vesile oldum. Bundan dolayı da çok mutluyum. Onca Life ailesine teşekkür ediyorum. Paylaştıkça zenginleşen dünyamızı sizleri de bekliyoruz. Daha 3. ayımızı yeni bitirmiş olmamıza rağmen uluslararası pazarda da kendimizden oldukça söz ettirmiş bulunmaktayız. Almanya, İran, Azerbaycan başta olmak üzere birçok ülkeden talepler almış bulunmaktayız. Ancak Öncelikli hedefimiz 2012 yılı içerisinde ülkemizde yapılanmak. Merhaba ben Yalçın. 1981 Bergama doğumluyum. Yaklaşık 10 yıldan beri kamu personeli olarak görev yapmaktayım. Bir arkadaşımın tavsiyesiyle de bundan 5 yıl önce network marketing sistemiyle tanıştım. Ekim 2011 itibariyle de Hunca Life dünyasına biz de merhaba dedik. Life'ın ilk temsilcilerindenim. Ve bu benim için onur verici bir şey. Yaklaşık 3 ayın içerisinde e, ciddi bir organizasyon kurduk. Bunun yanında sadece kazançlar değil, devletin bana verdiği maaşın yaklaşık bir 4 katını burada 3. ayında kazandım. Bununla birlikte sadece para değil, 5 yıldızlı otellerde tatil yapma lüksünü kazandık. Yeni insanlarla tanışıyoruz, alkışlanıyoruz ve isim bırakıyorsunuz. Bizim başımıza gelen bu güzel şeyler sizin de başınıza gelebilir. Bunca Life olarak sizlere hedeflerinize ve hayallerinize ulaştırabilecek bir konsepte sahibiz. Çünkü sektöründe en yüksek parayı ödeyen kazanç planını sunuyoruz. Ve işinizi güvenle yürütebileceğiniz her türlü altyapı bizde mevcuttur. İşte bu sebeplerden dolayı hedeflerinize ve hayallerinize ulaşmak için bunca layfa katılmalısınız. Merhaba ben Musa. 14 yıllık fabrika işçiliğinin ardından Arayışlarım neticesinde network sistemlerle tanıştım. Bu sistemler içerisinde hayatımın dönüm noktasını Hunca Life ile yakaladım. 3 ay gibi kısa sürede maddi özgürlüğüme kavuştum ve birçok insanın da bu özgürlüklerine kavuşmasına vesile olmaktadır. Siz de Hunca Life ile maddi özgürlüğünüze kavuşmak ister misiniz? Merhabalar, ben Sevda, ee, balık etirliyim. Ee, asıl mesleğim güzellik uzmanlığı, estetisyen. 4 yıldır network sistemindeyim. Ee, yaklaşık ikinci ayımda ee, çok iyi bir kariyer yaptım. Sahip olduğum bu kariyer sayesinde kazancıma kazanç çıkartmaya başladım. Bu kazancı sizlere de davet etmek istiyorum.